The castle on the hill. Over the castle on the hill.
Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda 5 adımda örnek bir PowerBI çalışması yapacağız. Bu çalışmanın adımları veri yükleme, SQL Server'dan yükleyeceğiz. Veriye genel bakış yapacağız. Veriyi biraz düzenleyeceğiz. Biraz bir görsellememiz var. Ondan sonra publish edeceğiz. İsterseniz Power BI'mizi açalım. Şu anda boş bir sayfa var. Power BI'de boş bir sayfadan. SQL Server'a Get Data'dan SQL Server'a tıklıyoruz. SQL Server'a tıkladığımızda bize server alanı database istiyor. Server lokalde olduğu için nokta yapıyorum. Database'i boş bırakacağım. Ayrıyeten istersek işte burada bir sorgu yazabiliyoruz. Select sorgu yazabiliyoruz. Ama ben şu anda tabloların tamamını görmek istiyorum ve import edeceğim. Import ediyorum. OK dedim. Burada gördüğünüz gibi iki tane database'im var lokalde. AdventureWorks bir de Northwind datam var. Ben sizin bildiğiniz Northwind datası üzerinden bir çalışma yapacağım. Northwind datasında Order Details'ı bir alalım. Order Details ile beraber bir de Product'ı alalım. Product'a bakıyorum. İstersek buradan da aratabiliyoruz Product'ı. Herhangi bir istediğimiz tabloyu arat. OK dedik. Şimdi yükleyeceğim. Şu an data düzgün görünüyor. Şimdi bunu içeriye alıyoruz. Import ediyoruz. Yani desktop'a çalışılabilir hale getireceğiz. Aslında. Şu an bağlantıyı kurdu. Yüklemeyi yapacak biraz sonra. Bu 2155 tane detay satırımız varmış. Bunu görmüş olduk. Tablolarımız da buraya geldi. Gördüğünüz gibi başlıklarıyla. Biz şimdi data kısmından çektiğimiz tabloların ön izlemesini yapıyoruz aslında. Ön izleme tüm tablo var zaten burada. Buradan Excel gibi görebiliyoruz aslında içeriklerini. Şimdi ben bu verilerde, yani bu tablolarda query'de bazı değişiklikler yapacağım. İhtiyacım olan alanları alacağım. İhtiyacım olmayanları çıkartacağım.
Query düzenlemeye girdik. İki tabloyu sol tarafta query olarak görüyorsunuz. Her ikisini de. Sağ tarafta da stepler var. Query settings'te gördüğünüz gibi işte hangi alandan aldı, işte tablonun ismi nedir vesaire sırasıyla kaynağa bağlandı ve tabloyu çektik. Şimdi ben order detayda orders tablosunda ilişkileri de çekti buraya. Ve product tablosu ilişki olarak görünüyor. Products'ı biz zaten indirdik. Order tablosunda ihtiyacım olan order tablosunda order data alıyorum buraya. Yani bu aslında ilişkili tabloları çek dedim ben en başta alırken. Order data çektik. Bunu da direkt tarihe çevirdik. Bir de products'a bakıyoruz. Products'ta ihtiyacımız olabilecek bir şey var mı? Detayı zaten çektik. Bunu siliyorum. Supplier'da hem kimden aldığımızı alalım. İşte region'ını alalım. Kategorisinden de ne alabiliriz kategorisinden? Kategori name'ini alalım. OK dedik. Şimdi tablolara eklemeler, çıkarmaları yaptık. Ufak tefek düzenlemeler yaptık. Bu adımlar da burada zaten. Şimdi bunu yükleyebiliriz. Artık her kaynağa bağlanıp veri çektiğinde bu adımları işleyip alacak buraya tabloya. Gördüğünüz gibi ekledi tabloları. Burada şimdi model tarafında da iki tablonun birbirine olan bağlantısına bakıyorum. Doğru mu bağlamış? Product ID ile Product ID'yi eşleştirmiş. Many to one single, yani çoktan teke giden bir şekilde. Okeyliyorum. Şimdi ufak bir rapor yapalım sizinle. Insert'ten text box ekliyorum. Şimdi başlık ekleyeceğim raporumuza. Sipariş, detay, değil de dashboard yapalım. Bunu 32 font yapalım. Bold yapalım. Büyütüp ortalayalım bunu. İ harfleri Türkçe karakteri olduğu için sıkıntı yarattı. Onu normal haline getirelim. Okeydir. Başlığımız okey. Şimdi buraya birkaç görsel koyalım. Datamızla alakalı nasıl bir görsel koyabiliriz? Bir tarih tablosu yapalım isterseniz, yani tarih grafiği yapalım. Miktara göre tarih elimizde. Quantity by order date yaptık. Tarihe göre sıraladık. Şimdi buraya bir tarih filtresi atalım isterseniz.
Tarih filtresini atıyoruz. Küçülttüm. Tüm tarihimiz burada. Şöyle köşeye koyalım onu. Ürünle alakalı bir tedarikçilere göre quantity alabiliriz. Ya da kategoriye göre quantity alabiliriz. Kategoriye göre alalım. Yani bizim ürün kategorilerimizde ne kadarlık bir siparişimiz var. Bunu da data label'larını açalım. Miktarsal olarak da görelim. Buraya bir de tedarikçilere göre, yani tedarik ettiğimiz firmaların sipariş miktarları şu anda. Bunu remap yapalım. Biraz bir düzenleme yapalım buna. Aldık. Evet. Bir de buraya bir transaction koyalım. Yani hareket tablosunu koyalım buraya. Tarihi atalım. Ürün adını atalım. Miktar ve birim fiyatını atalım. Bak, ayarlamalar yapalım. Şunu kenara çekelim biraz. Biraz büyütelim. Unit price gördüğünüz gibi ondalık hanesi biraz uzun. Onu birimi mesela TL olarak görünüyor unit price'ın şu anda. Bunu istersek değiştirebiliriz. Tarih aralığını bir yapayım, göstereyim size. Mesela şuradaki unit price'ın birimini şuradan zaten currency olarak işaretli, default olarak almış. Birimini istersek o birim tablosundan seçebiliyoruz. Bizim Türk, yani TL'yi göstereyim size. Böyle yukarıda Türk lirası burada. Şu anda unit price TL olarak hesaplı. Ben bunu Euro'ya çevireyim. Euro'ya çevirdik. Şimdi raporumuz hazır. Bunu bir kaydedelim.
Masa üstüne deneme mi diyelim? Deneme eğitim diyelim. Eğitim 5 diye kaydettim masa üstüne. Bunu Home tabında publish yapıyorum. Kendi account'ıma, workspace'ime publish yapıyorum. Şimdi cloud'a atıyor bunu arkadaşlar. Yani Microsoft account'ın, Microsoft'tan kayıt olduğum account'ın cloud'a atıyor. Buradan girdiğimizde gördüğünüz gibi powerbi.com'dan cloud'a bu bulutu bastı. Raporumuz artık cloud'da. Buna telefondan, yani uygulama üzerinden, web'ten ulaşabilirsiniz. Birebir kullanabilirsiniz raporunuzu. Bu free account olarak, yani ücretsiz olarak bunu yapıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Filtrelemeler yapabilirsiniz. Tamamen ücretsiz. Bugün size ne yaptık? Sizinle beraber ne yaptık? 5 tane adımda, 5 adımımızda örnek bir Power BI çalışması yaptık. SQL Server'dan veri yükledik. Veriye bir bakış attık. Sonra query'de birkaç düzenleme yaptık. Görselleme yaptık. Ve publish ettik. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.